Profesyonel başladım ki bu videoyu çekmeye. Tam kapanma döneminin de artık sonuna geldik. <laughs> Şükürler olsun ki. Her zaman şunu söylüyorum. Ortaya bir önce kendi adımı yazıyorum. Deren. Deren ne yapar? Yani Deren'in rolleri, Deren'in bu hayattaki sorumlulukları, Deren üretim kısmı var. Geçen Duygu'yla konuştuk, benim yapamıyorum dediğim finans kısmı var. Erken kalkarsam yoga yaparım. Bu arada yogayı da nasıl yapıyordum? Kozmediğin dışında başka işle ilgili sorumluluklarım da var. Bunlardan bir tanesi private label üretim. Beni de tekrardan çok güzel böyle motive etti ve besledi. Bu yeni döneme zaten bana bu gazı veren <laughs> kitaplar oldu tamamen. Aynı zamanda ablayım. Ege'yi biliyorsun. Ege'nin ablasıyım ve onunla çok tatlı, çok güzel paylaşımlarımız oluyor. Veya kata çıkıyorum annem, 200 kata çıkıyorum. Babam var evet ama önünde olunca gerçekten böyle diyorsun ki vay be her şeye yetişmeye çalışıyorum falan deyip böyle kendine bir özgüven gelmiş oluyor. Şu an o kadar profesyonel başladım ki bu videoyu çekmeye. Bir tane kameram yok. Aynı zamanda telefon da eşlik ediyor. Çünkü bugün farklı bir video olacak. <laughs> Şöyle kalemlerimi de rengarenk getirdim hepsini. Bulabildiğim kadarıyla tanem hepsini dağıtmıştı. Ama zaten tanemin defterini kullanıyor olacağım. Bugün ne yapıyoruz? Tam kapanma dönemindeydik ve tam kapanma döneminin de artık sonuna geldik. <laughs> Şükürler olsun ki. Bugün cumartesi. Her zaman böyle yıla başlarken yeni hedefler, böyle hayaller, umutlar falan filan bunların böyle bir motivasyonuyla herkes bir yazar çizer. Ben zaten yazar çizerim. Şu 2 haftalık kapanma dönemi de açıkçası benim için tekrardan sanki böyle şimdi yeni başlayacağız ya, sanki böyle yeniden bir yıl başlıyormuş, yeni bir dönem başlıyormuş gibi geliyor. Bir de bu kapanma döneminde babamın bana vermiş olduğu bir tane kitap vardı. Bu Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın isimli kitabı. Kendini keşfetmeye, zorluklarla başa çıkmaya var mısın? Güçlü bir yaşam için öneriler diyor. Nur içerisinde yazsın Doğan Cüceloğlu da ve babacığımın da nerede imzası? <laughs> Bana sen de var mısın diyerek verdiği bir kitaptı. Karantina döneminde, yani tam kapanma döneminde ben de bu kitabı okudum. Ve şimdi evet cumartesi günü oturdum. Ben de varım diyorum ve tekrardan yeni döneme, yani şu pazartesi itibariyle başlayacağımız 17 Mayıs tarihi itibariyle başlayacağımız yeni döneme çok büyük heyecanla başlayacağım. Demin dedim ki işte geçim kağıda yazayım vesaire. Sonra dedim ki bir dakika ya, ben bunu hani kamera karşısında <laughs> yapayım. Hep birlikte yapalım. Çünkü aslında yedekte başka bir videom vardı bu pazar günü yayınlamak için ama onu sonraki haftalarda bir şekilde yayınlarım. Bu arada videolarda bence tarihsel sıralamaya takılmayın. Çünkü tarihsel bir sıralama yok. Yani mesela tanemle 23 Nisan kutlaması için bir tane video çekmiştim. Hala onu koyamadım. Onu koyacak böyle bir arada bir yer bulmaya çalışacağım. Şimdi kalemlerimi aldım ve kahvemi de aldım. Kahvemden de içeyim. Resmen ben hazırlık yapana kadar <laughs> kahvem soğumuş. O zaman başlıyoruz. Şimdi bu tanemin burada çok tatlış bir defteri. Silinen bir defter. Yani yazıyorsun, siliyorsun. Ya bence şöyle çok tasarruflu bir defter. Başka defter almamıza hiçbir zaman gerek kalmadı. Yani ıslak mendille ne yazarsan yaz üstüne silebiliyorsun. Şimdi evde tabii ki de kocaman bir kağıdım, kartonum vesaire olmadığı için bununla başlıyorum. Ne yapacağım aslında? Bugün yapacağım şey Kendimi planlamak. Yani kendimi hayatın merkezine koyarak neler yapıyorum, tüm sorumluluklarım bunların üstünden gideceğim. Bana çünkü çok fazla soruluyor. Deren sen nasıl yetişiyorsun her şey diye. Ben de yetişemiyorum. Bazen yetişemiyorum ve şu an gerçekten tam yetişemediğim, her şeyin böyle birbirine girdiği, tüm sorumlulukların birbirine karıştığı, zamanı asla şu anda yönetemediğim, yürütemediğim bir süreçteyim. O yüzden dedim ki Deren şu 17 Mayıs itibariyle her şey yenilenecek ve başlayacağız ya. O zamana kendini bir toparla. Yani sanki o işte 1 Ocağa hazırlanıyormuş gibi. Ya da ben de aynı şey mesela Eylül'de de olur. Böyle o Eylül dönemi hani okulların açılma dönemi olduğu için sanki böyle yine bir motivasyonla başlarım, kendimi toparlarım. O yüzden de dedim ki Deren hadi bakalım şimdi yapıyorsun bunu. İlk olarak zaman yönetimiyle başlayacağım. Bu arada zaman yönetimi benim üzerine çok fazla kitap okuduğum, çok fazla çalıştığım, arada kendimi toparladığım, çok güzel her şeyi rayına koyduğum ama sonradan her şeyi çok güzel bozduğum bir sorun aslında. Çünkü çok fazla sorumluluğum olup bunları da 24 saate sığdırmaya çalışıyorum aslında. 24 saat deyince de bununla ilgili sana da önereceğim bir tane podcast kanalı var. Dilek'in podcast kanalı. 24 saat zaten adı. Onu da Spotify'da bulabilirsin. SoundCloud'dan dinleyebilirsin. Ya da Apple Podcast'te de var zaten. Dilek benim Yeni Bir Lider Derneği'ndeki startup mentilerimden bir tanesiydi. Daha doğrusu ben onun startup mentoruydum. Yeni Bir Lider Derneği'ni duymadıysan ve eğer ki böyle girişimci olmak ve ben geleceğin lideri olmak istiyorum diyorsan kesinlikle mutlaka bence Yeni Bir Lider Derneği'ni araştır. Çünkü orada çok güzel projeler oluyor. Belirli sürelerle başvuruyorsun ve gerçekten çok zengin, birbirinden fazla tecrübesi olan, yani beni kenara koyalım zaten, yani çok daha <laughs> başarılı ve çok daha böyle holding sahibi insanların mentorluklarını alabiliyorsun ki bence bu çok büyük bir kazanım. Neyse, Dilek de bu mentorluk mentee sürecimizde kendisiyle konuşuyorduk. Dilek bir endüstri mühendisliği öğrencisiydi ve ben de Dilek'e şunu sormuştum. Yani hayatta insan en çok en çok mutlu olduğu şeyi yaptığında başarılı olur ya. Ben de Dilek'e onu sormuştum. Dedim ki yani sen kendinde neyi yaparken mutlusun veya sen neyi çok iyi yapabiliyorsun diye sorduğumda o da bana şey demişti. Ben o kadar çok bu üniversite öğrencilik sürecinde bir yandan işte staj sürecimi yaparken hani zamanı çok iyi yönetmeyi öğrendim Deren Hanım demişti. Ve sonrasında biz de onunla böyle konu konuyu açtı, laf lafı açtı derken bir anda benim de tam o dönemde podcast'imi açtığım dönemlerdi. Dilek de beni motive ediyordu. Diyordu ki Deren Hanım hadi, hadi podcast koyun falan diye. Ondan sonra ben de Dilek'e dedim ki acaba sen de mi bu zaman yönetimiyle ilgili bir şey mi yapsan? Çünkü mesela ben de bundan çok muzdarip bir insan olarak aslında böyle bir kaynak olsa, böyle bizi birazcık hizaya <laughs> getiren bir şey olsa çok güzel olur demiştim. Ve Dilek de tüm bu işte sürecimizin sonucunda da Dilek podcast kanalını açtı. Ve bence şu an hala çok güzel ilerliyor. Hatta benim de kendi kanalına yaptığım bir konukluk da var. Ama işte ben arada takılıyorum Dilek. Yani hani <laughs> hala her şeyi mükemmel yapmış değilim.
Şimdi işte her şeyin yine takıldığı ve yine birbirine girdiği bir dönem olduğu için de bugün hep birlikte planlayacağız artık hayatımı. Ben şimdi mesela okullara gittiğimde en güzel renk hangisi acaba? Şunu çok seviyorum. Okullara gittiğimde herkese de söylediğim, aslında bence hepimizin, hepinizin yaptığında kendisine daha sistemli bir hayat sağlayacak bir şey bence. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ortaya önce kendi adımı yazıyorum. Deren. Deren ne yapar? Yani Deren'in rolleri, Deren'in bu hayattaki sorumlulukları. Öncelikli olarak benim, yani hepimizin hayatta olmazsa olmazı birer ailemiz var ve ailevi sorumluluklarımız var. Yani bunlara baktığımızda aslında Deren bir eş, Deren bir anne, Deren bir abla, Deren bir çocuk. Annemin babamın çocuğuyum sonuçta. Hatta şu eşin yanına böyle bir gelin, hatta şu çocuğun yanına bir de şey yapalım, gelin sorumluluğu da koyalım. Aynı zamanda da bir gelinim. Yani bu kısmı birazcık daha işin familyasal, hani ailesel kısmı diyebiliriz. Ama bir de iş sorumluluklarım var ki hani bunu da kırmızıyla yapayım. Böyle rengarenk olsun falan. İş sorumluluklarıma geldiğimde bir tane böyle şey, onu kocaman şöyle yapacağım. Çünkü cosmed diyeceğim. Yani sen beni büyük ihtimal cosmed olarak biliyorsun. Cosmed'den sebep büyük ihtimalle şu anda kanalımdasın ve beni dinliyorsun. Bu arada ben kesin yine her zamanki gibi videonun sonunda unutacağım için eğer ki videomu beğenirsen kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi, hatta böyle tatlış da yorumlarını esirgemeyi unutmazsan çok mutlu olurum. Şimdi cosmed sorumluluğuma geleceğim. Cosmed sorumluluğum çok dallı budaklı. Gerçekten. Cosmed'de ben neler yapıyorum? En nihayetinde bir girişimcinin şimdi <laughs> sorumluluk alanını görmüş olacaksın. Bir kere Cosmed'de pazarlama yapıyoruz. Eğer ki pazarlamasal bir şeyler yapmazsak, ki bunun içerisinde işte sosyal medya yönetimini de koyabilirsin, PR'ı da koyabilirsin. Onu da böyle dallandırabilirim ama o birazcık daha Cosmed'in artık aksiyon planı gibi olmuş olacak. O yüzden ben hani genel başlıkları koyuyor olacağım buraya. Pazarlama kısmı var. Aynı zamanda bir satış kısmı var. Aynı zamanda medikal kısmı var. Bu medikal kısmını şöyle açabilirim. Bizim ekibimizde tıbbi mümessillerimiz var. Yani tıbbi mümessil demek ne demek? Aslında her gün düzenli bir şekilde dermatologlara ve pediatri hekimlerini ziyaret ederek ürünlerimizle ilgili tanıtımlar gerçekleştiriyorlar. Bu ürünün etki mekanizması budur, bu bu işe yarar vesaire şeklinde veya ürünlerin klinik sonuçlarının açıklamalarını, onların sunumlarını yapıyorlar. Ve bir şekilde hekim eğer ki ürünün başarılı olduğuna ikna olursa da bizim ürünlerimizi reçeteliyor. O anlamda medikal tarafı da takip etmek benim için çok önemli. Sonra Ar-Ge kısmı var. Ondan sonra üretim kısmı var. Sonra geçen Duygu'yla konuştuk, benim yapamıyorum dediğim finans kısmı var. Muhasebe kısmı var.
Şöyle şuraya şöyle bir ihracat yazayım. İhracat kısmı var. Devlet kısmı var. Yani bu ne demek? İşte izin, teşvikler, destekler falan filan. Bu finans kısmının içerisinde bankalar vesaire falan filan da giriyor. Bir cosmed sorumluluğum var. Ama aynı zamanda başka sorumluluğum da var. Kozmediğin dışında başka işle ilgili sorumluluklarım da var. Bunlardan bir tanesi private label üretim. Private label diyorum. Burada aklına gelebilecek veya gelemeyecek. Bazıları müşteri gizliliği olduğu için söyleyemiyorum burada ama çok güzel, çok özel projelerimiz var. Onların her birisi için onlarla, o firmalarla, o kişilerle birebir toplantı yapmak, onların ne istediğini anlamak ve birazcık daha onların o istediklerinin içerisine kozmetik dünyasındaki gelişmeleri de dahil ediyor olmak, o da benim sorumluluğum. O yüzden private label tarafı var ki burada şu private label'ın içerisine tekrardan bu sefer işte farklı markalara onların pazarlamaları ile ilgili, onların satışları ile ilgili çeşitli stratejik şeylerde eklemeler yapabiliyorum. O yüzden private label kısmı var. Bir de Medirevo markamız var. Medirevo'da ne yapıyoruz? O bir network marketing markası. Medirevo'nun ana ayrıştığı nokta patentli etken maddesi. İçerisinde Borken Kompleks isimli bir etken madde var. İçerisindeki Borken Kompleks tamamen babamın kendi formülü olup boru ve keneviri bir araya getirmiş bir etken madde aslında. O yüzden uluslararası pazarlarda da çok ciddi bir şekilde kendisini ayrıştırabilecek başarılı sonuçlara sahip ürünleri var. Ve sadece işte kozmetik değil, aynı zamanda onda gıda takviyesi de var, işte hijyen ürünleri, deterjanlar vesaire de var, temizleyiciler, diş macunları vesaire bir sürü bir sürü çok fazla geniş bir gamı olan bir markamız. Bu da aslında yeni bebeklerimizden bir tanesi. Bir de Deren Kimya var. Bu da aslında bizim üretici firmamız olmakla birlikte aynı zamanda da sanayi kimyasalları tarafı olup bir şekilde de babam ve annemle yaptığımız her muhabbette, her sohbette bir şekilde konu şeye geliyor. Derencim sen de yavaştan şu bizim işlerinde bir kısmına da bir hakim olsan da bir işte farkında olsan neler olup bitiyor bu tarafta diye. Bir de o yüzden Deren Kimya sorumluluğu var. Doldu gördüğün gibi. Şimdi en önemli kısmına geliyorum. Kitapla aslında bir bağ kurduğum kısmı. Şimdi kitabın en sevdiğim, en benim hayata baktığım şekilde bir mesaj verdiği için aslında şu cümlesi: kişi hayatındaki en önemli kişinin kendisi. En önemli tanıklığın da kendi tanıklığı olduğunu fark edemezse hiçbir zaman hayatla ilişkisini doğru kuramaz. Şimdi benim hayata genel bakış açım şu. İçinde bulunduğum hayatta öncelikli olarak benim mutlu olmam lazım ki çevremde dokunduğum herkese o pozitif enerjiyi bir şekilde veriyor olmam lazım. Yani şöyle, eğer ki ben işte mutlu ve huzurlu değilsem, o gün bir şeye sinirleniyorsam, o gün gerginsem bunu ekip de fark ediyor. Çünkü o ekiple kurduğum iletişimde onlara söylediğim, onların bana sorduğu herhangi bir soruya verdiğim cevapta bile aslında o negatif enerjiyi onlar alıyorlar. Sonrasında en basitinden şimdi hepiniz Çiğdem'i biliyorsunuz <laughs> artık. Yani ben Çiğdem bana geldiği bir konuda ben Çiğdem'e eğer ki Ters bir cevap verirsem belki de Çiğdem sonra onu arayan kişinin telefonunu açtığında o da o negatif enerjinin vermiş olduğu o huysuzlukla belki de o da farklı bir şekilde tepki verecek ve telefondaki kişiye o negatif enerji geçmiş olacak. Ya da aynı şekilde eğer ki ben işteki herhangi bir gerginliği ben bu sefer eve taşıdığımda, yani bu ailevi tarafa taşıdığımda, bu benim eşimle olan ilişkimde, Levent'le olan ilişkimde veya işte tanemle olan ilişkimi ne kadar çok etkileyecek. Düşünsene, ben tanem benim yanıma geliyor, tatlış tatlış işte bir şeyler söylüyor, şarkı söylüyor vesaire ve ben ona o günkü huysuzluğum ve o günkü böyle genel sinirimden dolayı işte bağırsam, kızsam bu sefer onun suçu ne? Neden ben onun kalbini kırayım ya da neden onun hevesini kırayım? O yüzden aslında her konunun her sorumluluk alanında kalması gerektiğine birincisi çok önemli gösteriyorum. İkincisi de şunu çok net çözdüm. Öncelikli olarak benim mutlu olmam lazım. Yani bana her zaman soruyorlar işte sen kendini nasıl motive ediyorsun? İşte üzüldüğünde, sinirlendiğinde kendini nasıl toparlıyorsun? Her zaman ben şunun farkındayım. Eğer ki ben kendim işte 3 gün, 5 gün, 1 ay, 3 ay, 6 ay ne kadar uzatırsam bu ağlama, kendimi üzme, kendimi yıpratma sürecini ben çevremdeki insanlara aslında onu bir şekilde aktarmış oluyorum. Yani sadece ben kendim üzülmüyorum. Eşim de bunu fark ediyor. Kızım da bunu fark ediyor. Veya işteki ekibim de bunu fark ediyor ve sonrasında onlar da belki kendi ailelerine onu götürüyorlar. O yüzden benim fark ettiğim ve kendimde geldiğim ve Doğan Cüceloğlu'nun da kitabında söylediği şey şu. Kendini merkeze koyacaksın. Yani niye buraya Deren yazıyorum? Niye kendim merkezdeyim? Aslında öncelikli olarak kendim mutlu olmam lazım bu hayatta. Kendim keyif alıyor olmam lazım ki sonrasındaki bana bağlı, bak ne kadar çok şey bana bağlı. Bunların hepsine aynı şekilde hem yetebilmeliyim hem de mutlu bir şekilde bunların sürecini aslında yürütmem gerekiyor. O yüzden ya tüy geldi. Ya ay çok tatlış. Şöyle şey, Meleklerle Yaşamak okuyanlar şu anda bir anladılar. O yüzden şu son boşluk kalmış kısma da kendimi koyuyorum. Yani çok iş, çok aile. Yani şurası zaten full iş ama benim bu hayatta bir şekilde kendime zaman ayırmam lazım. Yine bu sefer tekrar Duygu'yla olan videoya gidiyorum. Mesela onu da şöyle şuralara falan koyayım. Duygu'yla ne demiştik? Duygu'nun söylediği şey neydi? Hani kendime zaman ayırmıyorum. İşte aslında o da çok önemli. Yani kendime zaman ayırmam lazım. Burada işte iki tane şeyim var Deren'le ilgili. Birincisi şu ben kısmı. İkincisi de bir de bu yapmaya çalıştım, yaratmaya çalıştım. Aslında birazcık daha şeffaflaştırmaya çalışarak kendime artı bir sorumluluk daha koymuş oldum. Ona da hadi Beauty Boss diyorum. Ben çok sevdim bu Beauty Boss konseptini ya. Beauty Boss adını sevdim gerçekten. Ben ne yapmam lazım şu hayatta birazcık daha mutlu, motive olmam için? Birincisi işte Yoga yapmak istiyorum. Her seferinde diyorum ki hadi Deren başlıyorsun. Yapıyorum böyle bir hafta, 2 hafta yapıyorum. Ondan sonra <laughs> sonra olmuyor, sonra kalıyor. Çünkü böyle çok saçma mesai saatlerim var. Yani mesai demeyeyim ama günü çok saçma saatlerle tüketiyorum. Şöyle eve geliyorum. Eve girdiğim andan itibaren zaten artık tanemin annesiyim ve Levent'in eşiyim. O sorumluluklarımla evin içerisindeyim. İşte yemektir vesairedir, tanemin oyunudur, banyosudur vesaire. Onlarla geçirirken zamanı sonrasında hani Levent'le birlikte bir şeyler izliyoruz vesaire vesaire. Tanem zaten çok böyle hani bazı anneler var ya saat 8'de benim çocuğum kesinlikle uyur falan. Tanem asla öyle bir çocuk değil. Ben de asla öyle bir anne olamadım zaten. Tanem gece saat 10'da, 10'da değil. Asla 10'da uyumadı. <laughs> Tanem gece saat 11.30'da uyuyor. Bazen 12'de uyuduğu bile oluyor. Ama tabii geç kalkıyor bence o yüzden yani. Yoksa sabah 6.30'da 7'de kalkan bir çocuk değil. Çünkü o öyle yatınca bu sefer ben de çalışmaya başlıyorum. Ne yapıyorum? Gece saat 2.30, 3.30, 4.30'a kadar çalışıyorum. Ondan sonra uyuyorum. Sonra kaçta uyanıyorum? Saat 9'da uyanıyorum. Saat 9'da uyanınca işte tanem de benimle birlikte uyanmış oluyor. Ondan sonra işte Lütfiye'nin bize gelmesiyle ben hazırlanmış oluyorum. Çıkıyorum vesaire. Benim eve gitmem saat 10. Şimdi yoga yapmak istiyorum. Bakıyorum mesela. Hatta bir ara şeye çok araştırdım böyle dahi insanlar ve işte geçmişte tarihte çok başarılı olmuş insanlar saat kaçta kalkarlarmış. Mesela bunu araştırmıştım. Ve genel ortalamaya baktığında işte Einstein'ından tut da işte Elon Musk'ına kadar falan. Yani herkes bir 5.30'da kalkıyor. O yüzden bir ara dedim ki Deren 5.30'da kalkacaksın. Hatta bu video ile beraber 5.30'da kalkma sözü vermiş olayım burada. Bakalım kalkabilecek miyim? Erken kalkarsam yoga yaparım. Bu arada yogayı da nasıl yapıyordum? Ya işte saat 4.30 oluyordu. Uyumadan önce yoga <laughs> yapıp uyuyordum. Ya da bazen de evet birkaç kere işte sabah erkenden kalkıp yogayı yapıp işte güne öyle başlama falan hayallerini kurmuştum. Ama şimdi zaten artık yaz da geldiği için daha erken kalkabilirim diye düşünüyorum. Mesela yoga yapmak beni birazcık daha böyle rahatlatacak. Hem de o tüm sorumluluklara böyle o güne seni hazırlayacak bir aksiyon olacağını düşünüyorum. O yüzden yoga yapmak istiyorum mesela. Spor, bir ara çok güzel spor yapıyordum. Hatta böyle boks falan yapıyordum. Hey gidi hey. Ah ah. Yani böyle haftada 3-4 falan spor yaptığım zamanlar vardı. Şimdi onlar tabii ki de bu karantinada öyle kaldı yani. Hani evde tanemin peşinde tanem spor yapıyoruz. Bunlar yine bahanelerin arkasına sığmıyorum. Yoga, spor diyorum. Bunları yapmak istiyorum mesela. İşte sağlıklı beslenme demiyorum. Çünkü o da olmuyor ama hadi sağlıklı beslenme de yazalım. Çünkü sağlıklı beslenmezsem, ben bunu çok yaşadım, birkaç kere yaşadım. Şimdi videolarda da görüyorsun işte günü abur cuburla geçiriyorum. Eskiden bir günü ofisten çıktığımda, yani evden çıktığımda yanıma cips alırdım, işte çikolata alırdım, işte iced tea, mice tea, kahve falan filan alırdım. Tüm günü onlarla sadece geçirirdim. Özellikle böyle işte karşıya bir fabrika ziyaretine vesaire bir yere gidiyorsam sadece cipsle ve çikolatayla beslenirdim.
Bunu bir ara o kadar çok abartmıştım ki sonrasında çok kötü hasta oldum. Çok kötü hasta olduktan sonra gerçekten 1,5-2 hafta falan evde yatmıştım. Toparlanamamıştım. O yüzden de yani vitaminsiz kaldığım için böyle olmuştu. O yüzden de şuna çok net hakimim artık ki eğer ki ben sağlıklı olmazsam ben bu sefer tüm bu sorumluluklarımdan geri kalabilirim. Yani hani en basitinden belki burada cosmed tarafında veya işle ilgili süreçlerin hepsi bir şekilde aksamadan ilerleyebilir. Ama tanem var. Yani eskiden tanem yoktu ve belki birazcık daha hayata karşı daha şeydim. Yani hani evet birileri bir şekilde beni yedekleyebilir ve devam ettirebilir derdim ama artık şu an tanemi yedekleyebileceğim kimse olmadığı için kendime dikkat etmem gerektiğinin farkındayım. Sen de videolardan hakimsin zaten, saçma sapan şeyler yediğim için yemeyeceğim. Onu da sağlıklı düzgün besleneceğim ki bugün güzel beslendim. Bir de kitap okumayı ekliyorum. Çünkü bu tam kapanma döneminde çok güzel okudum ve beni de tekrardan çok güzel böyle motive etti ve besledi. Bu yeni döneme zaten bana bu gazı veren <laughs> kitaplar oldu tamamen. O yüzden bunu da dilerim şu işlere geri döndüğümde tekrardan günlük hayatıma, rutinime bir şekilde dahil edebilirim. Ondan sonra bununla ilgili, bu tabloyla ilgili zaten şey yapacağım. Bir şey hazırlayacağım ve bunu Melike'ye vereceğim. Diyeceğim ki Melike bana bunu lütfen bir tablo haline getir. Ben her gün böyle yapmam gereken sorumluluklarımın hepsini böyle tık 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 üstüne yazarak ilerleyeyim diyeceğim. Kendimle ilgili yani eğer bunları yaparsam hayata karşı daha mutlu, pozitif olurum diye düşünüyorum. Ve buradaki sorumluluklarıma karşı daha hazır olurum diye düşünüyorum. Beautyboss kısmı da en son kısmı. Bununla beraber de aslında nelerim var? Bu da sana karşı olan sorumluluklarım aslında. Beni burada YouTube'dan takip ediyorsun ve ben gerçekten her hafta bir tane video yüklemeye çok özen gösteriyorum. Bu zamana kadar sadece bir hafta yüklemedim. Onda da anneannem vefat etmişti. O yüzden yani yüklemeye açıkçası motivasyonum yoktu. Onun dışında her hafta birer video yükleyerek şu anda güzel gidiyorum bence. Bu Deren için <laughs> büyük bir başarı. O yüzden YouTube diyorum. Bir de podcast kısmı var. Podcast kısmını önce bir oturup gerçekten bir şey yapıyorum. Çıkartıyorum ne vardı işte hani ne yaşanmıştı, ne olmuştu. Çünkü çok geçmişe gittiğim için böyle bir yandan artık Instagram'ımı açıyorum. Oradaki fotoğraflardan bakıyorum. Neler yapmışım, nerelere gitmişim, kimlerle neler yaşamıştık o zamanlar diye. Podcast için de onları yazıp hazırlamam lazım. Mesela şu tam kapanma döneminde yapılabilirdi bunlar ama herkes çok <laughs> evinde sıkılırken biz hiç sıkılmadık çünkü tanemle sürekli bir atraksiyonumuz vardı ki tanemin de online dersleri vardı. Onunla birlikte online derslere de katıldık. Şimdi artık onun da okul açılıyor. O da çok tatlış bir şekilde okuluna gitmeye devam edecek. YouTube'um var, podcast'im var. Başka beautyboss olarak. Aynı zamanda mesela mentorluk yapıyorum. Mentorluklarım var. Bir de benim kendi mentee oldum. Benim de mesela mentorlarım var. Onu nereye koysam? Hadi onu da buraya koyuyorum. Mentor iletişimi.
Yani burada mentiyim. Şöyle, şimdi ben aynı zamanda hem mentorluk yaptığım kişiler var ama aynı zamanda beni de besleyen, beni de geleceğe hazırlayan, beni de bu sorumluluklarımın altından düzgün bir şekilde kalkmama yardımcı olacak çeşitli mentorlarım var. İşte bir tanesi finansla ilgili, bir tanesi şimdi medikalle ilgili başlıyoruz, bir tanesi ihracatla ilgili ve bunlar gerçekten bu her şeye yetişebilen Deren'in aslında <laughs> arka planındaki onu motive eden, hadi Deren şunu yapman lazım, hadi Deren bunu yapman diyen kişiler ki ben de mesela kendi mentilerimi öyle yapıyorum. Yani diyorum ki hani bak hadi, hadi kalk, kalk kendine güven, hadi şunu yapabilirsin, sen bu zamana kadar neler neler yaptın, bunları mı yapamayacaksın diye dediğim için bana da kendi mentorlarım bunu söylüyor. O yüzden çok faydalı bir süreç olmuş oluyor. Genel olarak Deren, hani bana soruyorsun ya işte nasıl yetişiyorsun her şeye, işte yetişmeye çalışıyorum yani tüm bu süreçlerin arasında. Mesela abla, hani birazcık da üzerinden geçersem mesela hani eş olarak sonuçta ben asla şey bakış açısında değilim. Evlendikten sonra bazı insanlar, ya ben bunu birazcık eleştiriyorum. Bazı insanlar sadece artık ben anayım falan oluyorlar. Ama bence insan kesinlikle o aile hayatında eş kimliğini asla bir kenara atmamalı, onu unutmamalı. Ya da işte aynı zamanda ablayım, Ege'yi biliyorsun. Ege'nin ablasıyım ve onunla çok tatlı, çok güzel paylaşımlarımız oluyor veya o herhangi bir sıkıntısında geliyor bana anlatıyor. Ona vakit ayırıyor olmak benim için değerli. Çünkü bir taraftan mentilerim var ve onlarla çeşitli sorunlara yönelik birazcık daha tabii ki de kariyerle ilgili şeyler oluyor ama onlara eğilirken bir taraftan da aynı zamanda ablayım ve Ege'nin hayatındaki herhangi bir sorun sadece işte kariyer veya okuluyla ilgili değil, arkadaşlarıyla olabilir, ilişkileriyle ilgili olabilir. Onlarda da onun yanında oluyor olmak benim için önemli ve o yüzden evet, tüm bu normal günlük, haftalık, aylık koşturmacamın içerisinde ona da bir şekilde zaman ayırmam lazım. Ama aynı zamanda işte çocuk olarak da işte annemin babamın çocuğuyum. Onlarla bir araya gelmek şansım şu ki birlikte çalıştığımız için yani bir üst kata çıkıyorum annem, iki üst kata çıkıyorum babam var evet ama onlarla bazen sadece iş konuştuğumuzda çok <laughs> gerilebiliyoruz. O yüzden birazcık daha böyle şey onlara ortamı yumuşatmak için böyle tane videolar falan gösteriyorum. Evet, tanem de böyle yapıyor falan diye. Onlarla vakit geçiriyor olmak da önemli. Arada bir işte onlara gidiyoruz, yemekler yiyoruz vesaire. Bir de gelin sorumluluğu var. Bence bu da benim bu zamana kadarki gözlemim şu. Başarılı bir evlilik hayatının aslında arkasındaki sırlardan bir tanesi de başarılı bir gelin sorumluluğunu yürütebiliyor olmak. O yüzden o da önemli. Yani ona da normal bu haftalık koşturmacada, haftalık planın içerisinde, aylık planın içerisinde kesinlikle bir şekilde vakit ayırıyor olmak lazım. Bunların hepsini yaptığımda birincisi ne yapıyorum?
Bunların hepsine yetebildim mi hiç? Evet. Oldu. Çok oldu. Ve bu sefer beni şu şekilde motive ediyor. Deren ya yaptın işte, yaptın, süpersin, hadi yaparsın, daha da yaparsın oluyorum. O yüzden şu anda hazırım gerçekten. Pazartesiye çok hazırım. Hepsini tekrardan yazdım. Şimdi videoyu kapattıktan sonra her bir sorumluluğum için yapmam gereken neler vardı bir onları alt alta koyacağım. Önümüzdeki haftayı planlayacağım. Ve sonrasında da artık bu beni herhalde bir Eylül'e kadar götürür diye düşünüyorum. Eylül'e kadar şu Ağustos döneminde kesin ben yine böyle bir bırakmış olurum. Ondan sonra da Eylül'e tekrardan oturur bunu yaparım. <laughs> Ondan sonra da yoluma devam ederim. Bence güzel oldu. Yani işte böyle her şeyi etmeye çalışacağım. Bakalım. Sen de anlat. Eğer ki bu zamana kadar böyle bir şey yapmadıysan kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü her bir sorumluluğun daha net farkında oluyorsun ve çok daha önünde olunca gerçekten böyle diyorsun ki vay be her şeye yetişmeye çalışıyorum falan deyip böyle kendine bir özgüven gelmiş oluyor. Umarım beğenmişsindir videomu. Şu yeni dönem hepimize artık sağlık getirsin. Artık hepimiz için huzur, keyif, böyle güzel haberler alacağımız bir dönem olmuş olsun. Sen de şu 17 Mayıs tarihi itibariyle kendine çeki düzen vereceğin, kendini böyle mutlu edeceğin, kendine çeki düzen ver derken yani <laughs> zaten çeki düzenlisindir belki de ama yani ben öyle değildim bu aralar. O yüzden hepimizin her şeyin istediğimiz gibi olacağı bir dönem olmuş olsun ve güzellikler olsun hayatımızda. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğin için. Görüşürüz. Hoşça kal. <laughs>